Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza Ergan. Tarih yirmi dokuz Eylül, saatte on dört otuz üç ve yanımda bir misafirim var. Ayşe. Ay yüzümüze nur indi bu arada.
Merhabalar. Evet.
Ayşe'yi kanalımı önceden takip edenler zaten tanıyor. Romanya vloglarımın hepsinde vardın.
Hı hı.
İlk tanıştığımız günün kanalda vlogu var. Bükreş vlogum. Selam. <laughs> Merve, Muhammed ve Ayşe.
Evet. Ayşe.
Ayşe bugün Budapeşte'ye geldi. Pazartesiye kadar burada kalacak. Ayşe'ye okulumu göstereceğim. Budapeşte'nin ünlü yerlerini göstereceğim. Bugün böyle bir Budapeşte turist rehberi olacağım. En iyi turist rehberine sahipsin <laughs> Ayşe bulabileceğim.
Çok şanslıyım gerçekten.
<laughs> Bir de Ayşe ilk olarak parasını bozduracak arkadaşlar. Dövizciyi göstereyim size. Çünkü ben nakite ihtiyacım olduğu zaman buradan bozduruyorum. Az komisyon oluyor. İhtiyacınız olursa para döndürmek için burayı kullanabilirsiniz. Ee, Macar paralarının neye benzediğini göstereyim dedik. En büyük parası bu. T L karşılığını yazarım. Şöyle beş bin forinti var. iki bin forint var. Bu da beş yüz. Bu da bin forint. Ağzında yüzük tutan, tutan karga da Macar ordusunun kollarına e, taktıkları sembolmüş. Şu an her yerde bu karga sembolünü görebilirsiniz. bin forintin üstünde de var. Benim zaten e, o şu an okuduğum okulun Corvinus Üniversitesi'nin logosu da bu. Burası Hermin Ketteşek Tere diye geçiyor. Tam indiğimiz yerin karşısında da çiğ köfteci var. Burası yeni açılmış.
I know it's on tonight, and you're gonna love it.
<laughs>
We've been waiting, waiting to move, and I'm going slow. Let's hit the road and make
Menülerimizi aldık. McChicken. Ketçap mayonez koymuyor bunlar ya. Bon appetit. Ayşe'nin yüzünden bugün iki kez e, biletsiz bindim. Hiçbir şey olmadı. Ama ben çok korktuğum için mecbur artık bilet alacağım. Ha, tamam, zaten İngilizceymiş. <laughs> Buradan ödüyorsunuz arkadaşlar böyle seçtikten sonra. Buradan alıyorsunuz. Bunlar tek kullanımlık biletler arkadaşlar. Ben iki tane aldım. Böyle otobüste birileri var mı diye kontrol ede ede kullanmasanız da oluyor. Yani yakalanmazsanız sıkıntı çıkmaz. Ama metroda öyle bir durum yok. Çünkü metroda siz metrodan tam çıkarken ya da metroya tam girerken soruyorlar. İşte, aa yok unutmuştum falan diyemiyorsunuz. Zaten ceza yazılmış oluyor.
a midnight, pouring my heart out like it's water. Tick tock, you know this night ain't getting young,
Bu arkamda gördüğünüz yer Hösök Tere, yani Türkçe adıyla Kahramanlar Meydanı olarak biliniyor. Bu arkadaki heykelleri görüyorsunuz. Bu heykellerin hepsi sekiz yüz doksan beş yılında Macaristan'ı fetheden kişilerin anısına, bininci yıl anısına yapılmış. Bir de bunun en ortasında Milenyum Anıtı denilen bir anıt var. O anıt da hemen şöyle arkamda. Bunun en üstünde gördüğünüz e, heykel de bir melek heykeli. Şu arkada şarkı söyleyerek geçiyorlar. Ee, en üstte gördüğünüz heykel de melek heykeli. Meleğin elinde tuttuğu bir haç var. Macaristan'ın Hristiyanlığa dönmesini temsilen orada. Bu meydan Macaristan için oldukça önemli bir meydan. Macaristan'ın nasıl kurulduğunun ve dinine bağlılığının da birer sembolü olarak.
getting younger.
Bu balonu da Budapeşte'ye benim ilk gittiğim zaman yapmışlar.
Feels like chasing a star up and down in the sky.
<laughs> Benim gitmemiş şerefime.
I can't get enough of sweet, sweet loving like we're just a Couple beats, please.
Ayşe yurdu orada oturuyor. Şimdi bu yolu takip ederek Varosliget Parkı'na gideceğiz.
And I'll be sticking to you. I'm glued to
Wizz Air. Pembe olması güzel.
Pembe biz değil ama
Ayşe'ye elli euro ödeten.
soyguncular arkadaşlar, sakın gülmeyin.
<laughs> Şu an Eylül arkadaşlar. Ekim'e bir gün kaldı yani. Bir gün iki gün kaldı.
Evet.
Ve hala Temmuz gibi sıcağı var.
Ooh, I'm glued to you, honey, like I'm walking around with a smile. You got me feeling like curfew after nine. Yeah. You're tearing it up with your style. You got me living a brand new kind.
Burayı çok sevdim. Buranın önünde bir tane post çekildim arkadaşlar. Eğer siz de görmek istiyorsanız o fotoğrafı beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi biz gezmeye devam ediyoruz. Şimdi şu ileride gözüken benim favori heykellerimden bir tanesi. Ay sıra mı var önünde?
Heykel mi?
Artık burası.
Oha!
Çok güzel değil mi?
Çok korkunç.
<laughs> Evet.
Hayır.
<laughs>
Bu kim ya?
Anonim heykeli Budapeşte'de. Budapeşte hakkında yazıtlar yazan insanların anısına yapılmış.
Burası çok kötü. Kanka. Ha, gözün içinde ne var ya?
Gözün içine galiba hiçbir şey yok. Bomboş. <laughs> Kalkasın.
Kanka bir bağırsa var.
Yüzün içini göstereyim size. Şöyle bir şey. Burası da Tarım Müzesi arkadaşlar. Ya bütün binalar çok güzel burada gerçekten. Hem de bu park e, çok fazla turistik bir yer değil. Parlamento binası, işte balıkçı tabyası falan gibi sürekli kalabalık değil. Çok sakin. O yüzden ben burayı bayağı seviyorum. Ayşe'nin hikayesini attım Instagram'a ve Mahmut arıyor. <laughs>
Bye bye.
Hello. Say something to my followers.
Oh, hi guys.
<laughs>
Follow my so uh, share, like, subscribe here. <laughs> This is the best YouTuber you you will watch.
Oh, thank you.
She was my teammate in the in the in Timișoara, so and it was amazing to me.
<laughs> Timiş, Timiş gang was the best one. Şöyle yürüyorduk Mahmut'la konuşa konuşa ve denk geldiğimiz şeye bakın. Arkadaşlar burası cevapsız soruların çekildiği yerlerden bir tanesi. <laughs> Eminim asıl özelliği bu değil. <laughs> Cevapsız Sorular Manga'nın şarkısı ve klibi burada çekildi arkadaşlar. Burayı şöyle yapmışlar, böyle yükselen bir parkur gibi yukarı doğru gidiyor. Bir de bunun arka tarafı da var. Hiç görmemiştim. Şu an tesadüf eseri rastlamak daha da çok hoşuma gitti. Şimdi Cavit'le konuştuk biz. Romanya'dan diğer arkadaşımız. Onunla buluşacağız. Şimdi Ayşe'yi Chain Bridge'e getirdim. Yani zincir köprü, bir diğer adıyla da Aslanlı Köprü. Ayşe'ye de anlatmış olayım, size de anlatmış olayım. Manzarası da şöyle bu arada.
Bu köprüyü yapan mimar o kadar çok emek vermiş ve o kadar güzel bir köprü olduğuna inanmış ki bu köprüde hiçbir kusur yok demiş. Ve eğer olur da biri bu köprüde bir kusur bulursa kendimi köprüden atacağım demiş. Bir günde bir kız çocuğu annesiyle yürürken köprünün başında olan aslanların dilinin olmadığını fark ediyor. Sonra bunun üzerine de mimar buna dayanamıyor ve kendisini bu köprüden aşağıya atıyor. Ama köprünün yüksekliği çok fazla olmadığı için mimari bir şey olmadığı söyleniyor. Bu da böyle bir bilgi ve çok da güzel bir köprü. <laughs> Cavit'le buluştuk.
Merhaba.
<laughs>
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. Uh, And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close, hold me tight, don't.
Kestane ağacı.
Ee, yerde kestaneler var.
<laughs> Biz annemlerle hep kestane toplamaya giderdik eskiden. Hey gidi günler işte. Bu arada Buda tarafındayız. Cavit Buda tarafıyla alakalı görüşlerini söylesin.
İlk defa Buda'ya geçtim.
<laughs> Kestanenin tadı. <laughs> Kestane.
Dayanamadım, merak etmiştim.
Röportajımız bölündü.
Bozdu, pardon. Yemeyin arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Buda tarafı çok sakin, şirin ve elegant.
Evet, bence de. Ben de.
Ve ilk defa geliyorum. Yeter. <laughs>
<laughs>
Bak eski şeyine döndü. Her yerde elinde bir vlog kamerası. Vlogda gözükmek ister misiniz Merve Hanım? Bir dakika.
Merve selam ver takipçilerime.
Hı, Cahit.
Merve dondu.
Allah dondu yazık ya. Heh.
Dur, dondun. Tamam, tekrar <laughs> selam.
Heh.
Selam ver.
Selam veriyor işte.
<laughs>
Ben de Budapeşte'de olmak istiyorum şu an.
Ya gel.
Atla gel, atla gel.
Şu an, şu an tam sizinle orada olmak istiyorum.
Ya.
Ya.
Balıkçı tabyasındayız. Böyle bir şey koymuşlar. Bu maskeler de aslında Mohaç Festivali var burada. Eskiden Yeniçerileri korkutmak için burada bu maskeleri takıyorlarmış. Şimdi tabii Yeniçeriler artık olmadığı için kışı kovuyoruz anlamında artık bu maskeleri kullanıp bir festival yapıyorlarmış.
I can't get enough of sweet, sweet love. And I be just a couple beats, please. I'm glued to you, honey, like leave me, and I'll be sticking to you. I'm glued to you, honey. I'm glued to you, honey. Hey. Ooh.
Da. Burası e, Viyen Kapı diye geçiyor. Yani Viyana Kapısı. Viyana çıkartması yapıldığında askerler buradan hareket etmiş. Manzarası böyle.
Bu arada ay inanılmaz güzel. Nasıl göstereceğim buradan bilmiyorum da. Kafeymiş bunlar. Bunlar hepsi kafeymiş.
Kız şeye bakmak istiyor. Parlamentoya bakmak istiyor. Gel Ayşe'cim ben göstereyim.
Gel tamam. <laughs>
Ama fiyatlar.
Parlamento. Akşam kebap yemeye geldik. Star Kebap'a gidiyoruz. Geçen gün gelmiştim buraya. Güzel karşılamışlardı Alman arkadaşımla beni. Tekrar gidelim dedik. Etli döner söyledim. Bize ikram çay getirdiler sağ olsunlar. Burada Macaristan'da hiçbir şey ücretsiz olmadığı için bu insana garip gelen bir şey. Normalde Türkiye'de hani hep yapıyorlar ama o yüzden de ben söylemiş olmak istedim. Biz e, o size gösterdiğimiz yerlerden sonra bir tane pub'a geldik. Burada e, Cavit, Ayşe, ben üçümüz oturuyoruz. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Ve artık bu videonun kapanışını yapmak istedik çünkü yarın erkenden başka bir şehre gideceğim. E, gideceğiz hep beraber. Ve orada yeni bir vloga başlayacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, beni ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Burada e, Instagram adresim yazacak.
Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night.